Günümüzde ekonomik durum ne yazık ki beslenme ve besinlere ulaşımda büyük bir etken olarak karşımıza çıkmaktadır. Beslenme rehberleri bireylerin sağlıklı beslenmesinde bir yol gösterici olarak alanında uzman kişiler tarafından oluşturulmaktadır. Ancak herkes her zaman beslenme rehberlerinde yer aldığı şekliyle beslenemeyebilir. Çocuğunuzun sağlıklı beslenmesi ve sağlıklı büyüyüp gelişebilmesi için beslenme rehberlerine uygun farklı tür yiyecekler sunabilirsiniz. Peki çok harcama yapmadan çocuğunuza besleyici yiyecekleri nasıl sunabilirsiniz? Alışveriş yapmadan önce haftalık öğünlerinizi planlayın ve market alışverişine çıkmadan önce bir liste yapın. Planlama yalnızca ihtiyacınız olanı satın almanıza yardımcı olur ve paradan tasarruf etmenizi sağlar. Alışveriş listenizi yanınızda götürün ve sadece listede olanları satın alın. Hazır yiyeceklerden kaçının. Örneğin önceden kesilmiş olarak satılan sebze ve meyveler, hazır salata poşetleri genellikle bunları kendiniz hazırlamanızdan daha pahalıya mal olur. Sebze ve meyveleri bütün olarak satın alın ve kendiniz kesin. Kendi peynirinizi kendiniz doğrayıp rendeleyin. Önceden paketlenmiş veya dondurulmuş yiyecekler pratik olsalar da daha pahalıya mal olurlar ve genellikle evde hazırlanan yemeklerden daha fazla sodyum yani tuz ve yağ içerirler. Kendi yemeğinizi yapmak daha az maliyetli ve çocuğunuz için daha sağlıklı olacaktır. Temiz içerikli, fiyatı uygun olan markalı ürünleri satın alın. İhtiyacınız olan ürünleri indirimdeyken satın alın. Haftalık market broşürlerini ve sosyal medya reklamlarını takip ederek haftalık menülerinizi indirimli olan ürünlere göre planlayın. Ürünleri toplu olarak satın almak maliyeti düşürebilir. Alışveriş yapmadan önce evde mevcut bulunan yiyecekleri de kullanarak farklı menüler planlayabilirsiniz. Yemek artıklarından ya da kalan yemeklerden farklı menüler planlayabilirsiniz. Alışverişe tok olarak çıkın. Acıktığınızda alışveriş yapmak ihtiyacınız olmayan yiyecekleri satın almanıza neden olabilir. Özellikle taze sebze ve meyveler olmak üzere bozulabilecek yiyeceklerin fazla miktarda satın almaktan kaçının. Ürünlerin son kullanma tarihlerini kontrol edin. Taze sebze ve meyveleri mevsiminde alın. Mevsim sebze ve meyveleri daha uygundur. Makarna ve tahılları maliyet hesabı yaparak toplu olarak satın alın. Küçük miktarlarda satın almaktan daha uyguna gelebilir. Kuru bir yerde sakladığınızdan emin olun.
Tahıl grubundan olan yulaf ezmesi uygundur ve tüm aile üyeleri için çok besleyicidir. Tam tahıl ürünleri beyaz veya rafine tahıllardan daha besleyici ve daha faydalıdır. Beyaz ekmek yerine yüzde yüz tam tahıllı ekmekleri tercih edin. Peyniri bloklar halinde alın ve kendiniz dilimleyin. İndirimdeyken et alın ve dondurucuya atabilirsiniz. İndirimdeyken konserve veya kuru fasulye, mercimek alabilirsiniz. Bu tür et alternatifleri gıda grubu olarak etten daha ucuzdur ve daha az yağlıdır. Yumurta, fasulye, bezelye, mercimek gibi baklagiller kullanarak daha çok etsiz yemekler yapabilirsiniz. Parçalanmış değil, bütün bir tavuk alın. Bütün bir tavuk parçalanmış bir tavuktan daha uygun fiyata gelebilir. Çocuğunuzun ne kadar yiyeceğine karar vermesi. Çocuğunuzun gıda alımını ve beslenme davranışını etkileyen bir diğer faktör tükettiği gıda miktarına karar vermesidir. Çocuğunuzun ne kadar yiyecek tüketeceğine siz değil, çocuğunuz karar vermeli. Sizin göreviniz yiyecek türlerinin ne zaman ve nerede sunulacağına karar vermektir. Çocuğunuzun görevi ise ne kadar yiyip yiyemeyeceğini belirlemektir. Çocuğunuzun iştahına saygı duymak, çocuğunuza kendi vücudunu dinlemeyi, ne zaman acıktığını ve ne zaman tok olduğunu bilmeyi öğretecektir. Çocuğunuza yemek yemesi veya belirli yiyecekleri yemesi için baskı yapmaktan kaçının. Tabağındakini bitirmeye zorlamaktan veya bu davranışları yaptığında ödül vermekten kaçının. Çocuğunuza yemek yemesi için baskı yapmak aşırı yemesine ve aşırı kilo almasına neden olabilir. Tüm bunlar yerine çocuğunuzun doğru miktarda doğru enerji ve besin almasına yardımcı olun. Çocuğunuza iki üç besleyici ara öğün ve üç sağlıklı ana öğün sunun. Ne kadar yiyeceğine çocuğun iştahının yönetmesine izin verin. Okul öncesi dönemdeki çocuğunuzun iştahı, büyüme atakları ve fiziksel aktivite ile günden güne değişebilir. O nedenle çocuğunuz yiyecek alımını kendi enerji ihtiyacına göre ayarlayacaktır. Ana ve ara öğün saatlerinin düzenli olarak planlayın. Çocuğunuzun bu saatler arasında atıştırmasına izin vermeyin. Küçük porsiyonlar sunun ve kendi kendisine servis yapmasına izin verin. Televizyon gibi dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan yemek için rahat bir ortam sağlayın. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları oluşturmak için ailece birlikte yemek yiyin. Çocuğunuzun yeme alışkanlıkları veya iştahı hakkında endişeniz varsa çocuk hekimi, çocuk hemşiresi veya diyetisyen ile iletişime geçebilirsiniz. Okul öncesi dönemdeki çocuğunuzun ihtiyaç duyduğu beslenmeyi anlamanıza, menü fikirleri ve ipuçları almanıza, çocuğunuz için uygun büyümeyi değerlendirmenize yardımcı olabilir.
Yemek yerken ekran kullanımı. Yemek yerken televizyonu, bilgisayarı, tableti veya video oyunlarını kapatın. Dikkat dağıtacak başka şeyler olmadan aile olarak birlikte yemek yemek daha kolay ve keyiflidir. Ailece birlikte yemek yemenin keyfini çıkarın. Her gün en az bir öğün tüm aile bir arada olacak şekilde yemek planlayın. Birlikte yemek yiyen aileler daha sağlıklı beslenirler. Çocuğunuz erken yaşta yeme alışkanlıklarını ve yemek tercihlerini öğrenir. Bir aile olarak birlikte yemek yemek çocuğunuza sağlıklı yiyecekler hakkında bilgi verebilir. Yemekleri birlikte paylaşmak, aile yemeklerini aktarmak ve çocuklarla günlerini nasıl geçirdikleri hakkında konuşmak için de bu harika bir fırsattır. Televizyonu kapatın ve aile olarak birlikte yemek yiyin. Düzenli olarak ailesiyle birlikte yemek yiyen çocuklar daha fazla sebze ve meyve, daha az kızarmış yiyecekler, tatlı, tuzlu atıştırmalıklar yer. Ayrıca daha fazla lif, kalsiyum, D vitamini, folat, demir ve B, C, E vitaminleri ve daha az doymuş yağ ve trans yağ tüketme olasılıkları daha yüksektir. Televizyon karşısında yemek yiyen çocukların kötü yemek seçimleri yapmaları ve fazla yeme olasılıkları artar. Bu çocukların daha az sebze meyve yemeleri ve daha fazla yağlı yiyecekler yemeleri olasıdır. Ailece birlikte yemek yemenin çocuğunuz için pek çok faydası vardır. Bunlardan birkaçı daha dengeli yemek yemekten ve daha çeşitli yiyeceklerden keyif alır. Televizyon, tablet, telefon gibi dikkat dağıtıcılarla çocuğunuzun dikkati dağılmadığında açlık ve tokluk duygularını daha iyi öğrenir. Yemekle ilgili ailevi ve kültürel gelenekleri paylaşır. Ne zaman yemek yiyeceğini bilerek güvende hisseder. Yiyecekleri ve sağlıklı yiyecek seçimlerini nasıl yapacağını öğrenir. Sofra adabı ve farklı mutfak gereçleri ile yemek yemeyi öğrenir. Kendisine konuşma ve dinlenme şansı verildiğini hisseder. Televizyonu ve bilgisayarı kapatmak aile yemeklerinin tadını çıkarmanızı sağlayacaktır. Bu sayede çocuğunuzu dinleme, gününün nasıl geçtiğini öğrenme ve sağlıklı beslenme ile yemek zamanı davranışlarını öğrenmesine katkı sağlarsınız. Bu nedenle daha sık ailece yemek yiyin. Pratik ve besleyici yemekler yapmak için önceden planlama yapın. Bir program yapın ve ihtiyacınız olan yiyecekleri önceden satın alın. Mümkün olduğunca çocuğunuzu yemek hazırlama sürecine dahil edin. Yemek hazırlama sürecine katılan çocukların yemekten zevk almaları ve yemeleri daha olasıdır. Olumlu bir rol model olun. Çocuğunuz yeni yiyeceklerden hoşlandığınızı gördüğünde kendisi de denemek isteyecektir.
Sağlıklı seçimleri günlük öğünlerinizin bir parçası haline getirmeye çalışın. Tartışmalardan kaçının, eğlenin ve birlikte yemeklerin tadını çıkarın.